Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Esra abla, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Bugün programın ikinci hamile konuğu. Kaç aylık hamilesiniz?
6 aylık hamileyim.
6 aylık hamilesiniz.
Evet.
Kiminle evlilik yaptınız?
Murat Acar.
Murat Acar'la. Nasıl evlendiniz?
Evet.
Bir maceralı evlilik olmuş çünkü.
Evet, biz bir senedir onların dükkanları vardı. Oraya işe girdim.
Hı hı.
İş yerinde tanıştık. İlk önce arkadaştık zaten.
Evet.
Arkadaşlıktan sonra bu ilişkiye döndü.
Hı hı.
Aileleri hiçbir şekilde bizi kabul etmedi. Bizimkiler de aynı, onların ailesi de aynı. Kabul etmedi.
Hı hı.
Ablası bana diyor ki
Neden kabul etmiyorlar?
Onlar zengin. Ben fakir olduğum için hiçbir şekilde beni kabul etmediler. Hala da etmiyorlar. Çocuk olmasına rağmen de etmiyorlar.
Yani sizin ekonomik statünüzle bizim ekonomik statümüz aynı değil.
Aynen.
Bu sebepten dolayı seni eş olarak kabul etmiyoruz. Bu hani ne bileyim artık bu çağda bu kaldı mı?
Evet.
Başka daha geçerli bir sebepleri var mı?
Bir de benim ikinci evliliğim, iki tane çocuğum var. Ama bunu Murat biliyordu zaten. Yani iş yerine girdiğimde de biliyorlardı.
Hı hı.
Hiçbir şekilde hayır.
Murat Bey'in evliliği var mı? Ha, aslında o bekar, hiç evlilik yapmamış.
Ama o takıntıları bu değil. İki tane çocuk olması değil.
Hı hı.
Onu bile kabul ederiz ama diyor sen bizim ailemize uymuyorsun diyor. Yani evlenmemizde sıkıntı çocuklar değil.
Bir, iki aile arasındaki ekonomik farklar.
Evet.
İki, bizim oğlumuz hiç evlenmemiş. Sen evlenip ayrılmış, iki çocuk sahibi bir insansın.
Aynen.
Bundan dolayı evlenemezsiniz dediler.
Evet.
Sizin bu engellere, sizin aşkınıza, sevginize olan engellere siz Murat'la beraber nasıl bir tavır sergilediniz?
Biz de onları hiçbir şekilde dinlemedik. 4 ay boyunca mücadele ettik. Antalya'ya gittik. Antalya'ya kaçtık onlardan. Murat
Hı hı.
ondan doğacak çocuğu da istemiyorum. Oğlum da, onu da istemiyorum diye. Yani evlenene kadar böyleydi.
Hı hı.
Evlendik bunlardan gizli bir şekilde. Evlenmeden bir gün önce yine kaçırdılar.
Gizlice nikah mı yaptınız?
Evet.
Hı hı.
Onları aradık.
Hı hı.
Kabul etmediler. Ben seni de istemiyorum, çocuğunu da istemiyorum gibisinden. Sonra gittik nikah yaptık.
Hı hı.
Nikah yaptıktan sonra hiçbir şey yoktu. Zaten kabul etmiyorlardı. Biz de gittik Konya'da.
Nerede yaşıyorsunuz peki? Konya'da. Kimin yanında?
Annemin yanında. Yani evi üzerimize aldık. Annem bizim yanımızda yaşıyordu daha doğrusu.
Hayır hayır, o fark etmez benim için de şunu merak ediyorum.
Evet.
Hani aileler, özellikle de eşinin ailesi bu evliliğe, bu ilişkiye kesin ve net bir dille karşı çıkıyor.
Aynen. Evet.
Yani Murat'a diyorlar ki o kızla beraber olursan işte sana ekonomik anlamda seni sıkıntıya sokarız, sana para vermeyiz, sana iş vermeyiz.
İş yerine giriyordu, başka bir yerlere giriyordu. Oradan da çıkarıyorlardı. Kaç tane işten öyle o şekilde çıkarıldı mesela.
Ama siz ne yaptınız? Yine de bir evlendiniz ve senin ailenin yanında yaşamaya başladınız.
Evet. Evet.
Mutlu musunuz peki?
Ondan sonra mutluyduk. Ta ki ailesi aramıza girene kadar.
Yani biz birbirimizi seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? Bunu hiçbir şekilde düşünmüyorlar. Ben yaşlıymışım Murat'ın yanında. Olmuyormuş, yakışmıyormuşum.
Kaç yaş fark var aranızda?
2 yaş var aramızda. Yakıştırmıyorlar yani, niye bilmiyorum.
Hı hı.
Bebeği duyduktan sonra tavırları değişmedi mi? Hani sorun biraz daha şeydir ya, hani
Yumuşarlar değil mi?
Beni istemiyorlarmış.
baştan istemezsin.
Beni istemiyorlarmış hiçbir şekilde.
Ay, bebeği duyduktan sonra bebekle ilgili yorumları ne?
İşte annesi ben olduğum için onu da istemiyorlar.
Ha, onu da istemiyorlar.
Aynen.
Her türlü engelin karşısında siz diyorsunuz ki aşk kazanacak, sevgi kazanacak.
Aynen, ta ki o güne kadar.
Siz her türlü yoklukla mücadele ediyorsunuz ve senin ailenin yanında yaşamaya başlıyorsunuz.
Hı hı. Evet, gittik sonra eşyaları almaya gittik. Böyle evin içini yapıyoruz. Her şey nasıl olsa bitti, sıkıntıya girmeyelim diye eşya aldık. Murat'ın üstünde icra olduğu için annemin üzerine aldık.
Hı hı.
80 bin lira işte 30 bin lira önceden gitmeden önce çekmiştik.
Hı hı.
Antalya'ya gideceğiz işte, orada hayat kuracağız, yapamadık. Onu da orada bir güzel yedik, geldik Konya'ya annemin yanına.
Hı hı. Hı hı.
Konya'da eşya aldık işte 42 bin lira mı 43 bin lira mı ne? Onu da hiçbir şekilde aynı ödemedi. Annemin üzerinde hala duruyor. Şimdi arıyorum, gidiyoruz Murat'ın yanına. Buraya çıkmadan önce yanlarına gittim bir hafta.
Şimdi şöyle, sen eşinle berabersin.
Evet.
Annenin üzerine kredi de çekilse bunu yapmanızın amacı Murat'la ortak bir hayat kurmak.
Hı hı. Aynen.
Yani gelecekle ilgili bir beklentiniz.
Evet.
Sonuna kadar eşiniz sizin yanınızdayken size karşı tavrı nasıl değişmeye başladı?
Ben hiç değiştiğini görmedim. Gittikten sonra zaten değişti. Yani o gün sabah gitmeden önce kalktı. Ben o gece hastaydım, uyuyamamıştım. Sabaha kadar başımda bekledi. Oğlumun bir yanında oğlumu uyuttu. Gidecek bir insan bunları yapmaz.
Hı hı.
Çünkü seviyordu, biliyorum yani sevdiğini. Şu an bile hala sevdiğini biliyorum ama inandıramıyorum kimseyi. Zaten bizi tanıyan herkes de söylüyor, Murat gitti ama geri gelecek.
Hı hı.
Ben gelmesini ailesinin yanına gitmiş, kaldıramamış.
Murat nereye gidiyor o gün?
Soruyorum Murat çocuk ne olacak diyorum, aldıralım diyor. Ben de gittim yanlarına, ablasına dedim ki, ya ablası falan hep beraber böyle oturuyoruz, Murat'ı deniyorum.
Hı hı.
Murat dedim o zaman çocuğu istemiyorsan aldıralım. Halbuki 6,5 aylık alınmayacağını biliyorum.
O süreyi de geçmiş.
Aynen 6,5 aylık alınmayacağını biliyorum ama Murat erkek kafası olduğu için bilmiyor, ablası gil biliyor elbet. Ondan sonra ablası gil acaba öğretiyor mu diye arkasından bekledim. Bir baktım ablası direkt atladı. Bu çocuğun doğmaması en hayırlısı dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ben dedim ki işte hemşire arkadaşım var dedim.
Peki bu doğuma nasıl engel olacak? Ne yapmanız lazım?
Halbuki hemşire arkadaşımla konuşmuyorum. Murat bunu da biliyor. Onunla dedim işte böyle şeyler yaparız, arkadan bir şey yaparız dedim. Ama amacım Murat'ı denemek.
Hı hı.
Ablası da tamam dedi, kalk hadi gidelim işte cuma günü. Eczaneden alalım. Ablası, eniştesi, diğer ablası hep beraber böyle oturuyoruz. Hadi gidelim o zaman eczaneden alalım, böyle böyle yapalım.
Eczaneden ne alacaksınız?
Ne bileyim ilaç gibi bir şey alacakmışız, zehirleyecekmişiz.
Siz bu ilacı içtiğinizi asla yönlendirici olmak istemem ama sen diyorsun ki benim bir hemşire arkadaşım var. 6,5 aylık bebeğin doğumuna engel olmak için ben onu karnımda öldürebilirim.
Ama amacım Murat'ı denemek. Hiçbir şekilde öyle kıymak gibi bir şeyim yok.
Bir ilaç içmem gerekiyor diyorsun.
Evet.
Sen söylüyorsun bunu.
Onlardan.
Hı hı.
Ondan sonra ablası oradan hemen atladı. Acaba öğretiyorlar mı diye. Çünkü biliyorum öğrettiklerini. Murat kıyıp gidecek bir insan değil.
Hı hı.
O seçeneklerim de zaten doğru çıktı. Ondan sonra cuma günü gideceklerdi. Ben buraya geleceğimi söylemedim o gün onlara böyle otururken. Amacım denemek onları. Gidelim dedi. Ben dedim bugün işim var, pazartesi günü yapalım.
Hı hı.
Öyle dedim, yanlarından kalktım. Cumartesi pazar ne olduysa böyle Murat'a yalvar yakar ikna oldu. Tamam dedi, sen dedi çocuğu doğur, ondan sonra ben bakacağım.
Şimdi yani çocuğu öldürmeyi onlar değil sen söyledin. Denemek için söylüyorsun ki bu çocuğu böyle hani öldürebilirim.
Aynen. Hı hı.
Ya bunu söylemek bile o kadar ağır bir cümle ki.
Ama ben Murat'ı denemiştim.
Siz Murat'ı denemek için.
Aynen, onların öğrettiğini biliyorum çünkü.
Şimdi hayatındaki önemli tarihi aslında dediğim gibi 19 Ekim. Yani siz normalde her türlü engele rağmen evleniyorsunuz ve eşiniz ailesiyle küs.
Evet. Hı hı.
Eşiniz ailesiyle nasıl barıştı ve bir araya geldi?
Hiçbir fikrim yok. Hiç baş başa böyle getirmiyorlar. Çünkü baş başa gelince Murat'ın ikna olup geleceğini bildikleri için hiç baş başa biz görüşmedik Murat'la.
Hı hı. Eşiniz, aileniz ve sizin aranızda mı kaldı?
Evet. Kaldıramamış borçları.
Hı hı.
Olmuyormuş.
Hı hı.
Böyle konuşuyoruz. Sadece bir dakika baş başa geldik. Murat'a soruyorum. Onlar içeriye girmişlerdi telefon konuşmaya. Murat'a dedim ki Murat dedim bak sen çocuğuna kıyacak bir insan değilsin. Yapma gel gidelim dedim. Mecburum dedi, ağlamaya başladı. Zaten onlar da o sırada içeriden geldiler. Konu kapandı.
Kocanızın sizi terk etme sebebi ailesinin üzerinde kurmuş olduğu ekonomik baskı mı?
Sanırım öyle yani. <laughs> Başka bir seçenek yok çünkü.
Sizi tam olarak ben seni terk ediyorum, bu evliliği sürdüremiyorum dedi mi?
Sevmiyorum demedi.
Hı hı.
Soruyorum niye bitiriyoruz Murat diyorum. Bitmesi gerekiyor diyor. Açıklaması yok yani, sevmiyorum, aldatmadım, hiçbir şey yapmadık. Yani evliliği bitirebileceğimiz bir seçenek yok. Sadece bitirmek istiyormuş.
Bu süre içerisinde hani anneler babalar işte hem yani birçok farklılıklardan dolayı ya sizin kaşınızı bile beğenmese bazen kayınvalide diyor ki kaşını bile beğenmedim ben ondan gelin olmaz diyor. Bu tamamen onun ön yargısı. Sizin evliliğinize engel olacak birçok neden sıralıyorlar. Ama siz her şeye rağmen hani gizlice de olsa kaçıyorsunuz, göçüyorsunuz, saklanıyorsunuz da ve bu nikahı kıyıyorsunuz. Murat'ın yani eşinin ailesinden bir kişi ya çocuklar ben sizin sevginize inanıyorum, ben sizin aşkınıza inanıyorum. İki aileyi bir araya getireceğim diye daha sıcak bir tavır sergiledi mi?
Onlardan hiç kimse hiçbir şey yapmadı. Yine benim annem yaptı. Arada ablasıyla konuştular ilk o 4 ay içerisinde işte kaçma süresinde.
Hı hı.
Annem dedi ki çocuklar böyle böyle bir şey yaptı. Gelin arkasında duralım.
Hı hı.
Ama hiçbir şekilde o taraftan yani beklenti gelmedi. İstemiyoruz diyorlar.
Aile seni ne olarak görüyor?
Hani şimdi bir zengin oğlan fakir kız hikayesi var ya, sen söylediğin için cümleni tekrar ediyorum.
Evet.
Yani bir tarafta zengin bir aile, diğer tarafta fakir bir kız var. Bizim statülerimiz farklı. Bu ilişki gerçek olamaz.
Evet.
Seni neyle suçluyorlar? Yani Murat'ı kandırdın mı diyorlar? Senin amacın farklı mı diyorlar?
Ben para gözmüşüm ama üstünde borcu olan benim.
Hı hı. Sihir diyelim.
O kadar dışarıda yakışıklı, zengin dururken niye Murat? Niye Murat'a yapayım yani bunu? Bu söylediklerini de kendi yapmışlar.
Hı hı.
Dilan Demir'miş, Acar değil artık. O yapmış, Murat'ın eski sevgilisine söylemiş. Nikah kıyılmadan önce ailesine gitmişti.
Sen kocanı yanında tutabilmek ya da bu evliliğin olabilmesi için sihir yaptırdığını iddia ediliyor.
Evet.
Karşı tarafta aracılar aracılığıyla diyor ki biz diyor onları ayırdık, bizim yaptığımız sihir tuttu.
Aynen. Şu an yine aynısı varmış. Murat'ın ailesinden biri biri arıyor. Diyor ki böyle böyle bir şey var.
Hı hı.
Murat şu an o yüzden orada öyle duruyor.
Hı hı.
Murat'a soruyorum. Murat diyorum bak böyle bir şey varmış diyorum. Yaptılarsa bile şu an tuttu ki ben de buradayım diyor.
Şimdi ortada asıl bir sihir değil, bir mucize var. Yani bir çocuk dünyaya gelecek.
Yani.
Bu çocuğun babası kim?
Murat Acar.
Murat Acar evlilik birliği içerisinde dünyaya geliyor.
Evet.
Ve kocan seni hani sözlü olarak terk mi etti artık?
Evet.
Seni ne dedi sana? Tam onu merak ediyorum.
Yani onların yanında dediği kelime bu. Biz zaten baş başa hiçbir şekilde konuşmadık da. Olmadı, yapamadım, denedim. Neyi denedin Murat diyorum. Zaten yani ben yaralıydım. Sana yaralı bir şekilde geldim. 2 tane çocuğum vardı. Bu çocuğu ben istemedim. Çünkü benim 2 tane bir çocuğum var zaten. Onları büyütmekle bir yükümlüyüm. Üstüme bir tane daha çocuk atarak gidemezsin.
Hı hı.
Buna rağmen işte istemiyormuş. Çocuk olursa doğunca bakarmış. Bu. Söylediği tek kelime bu yani. Başka hiçbir şey yok.
Sen çok özür dilerim. Sen neye inanıyorsun? Yani şimdi bu ailesinin yanında söyledikleri. Senin inandığın ne? Bu sözleri söyleyen senin için gerçek Murat mı?
Ben Murat'ı şu an tanımıyorum. O gittiği günden itibaren Murat Murat değil. Hiçbir şekilde yani benim sevdiğim, böyle bir senemi geçirdiğim Murat o değil. Çünkü Murat bana böyle baktığında bile kıyamayan bir insandı. Bizim arkadaşlarımız da biliyor. Bu bebeği ne kadar çok istediğini de biliyorum. Çevremizdeki insanlar da aynı şekilde. Bilmiyorum. Acaba işte o zarar veririm deyince gelir mi ki diye de denedim hatta. Yok yani gelmeyeceğim diyor.
Buyurun.
Ki gelmesini de istemiyorum.
Bu yasa dışı kürtaja konusunun olduğu yerde kimler vardı? Siz bu konuyu konuştuğunuzda.
Suzan Acar ablası, Dilan Demir, bir de Muzaffer Demir, Dilan Demir'in ablası, eşi.
Ama siz oraya şimdi bunu konuşmak için bir araya gelmediniz telefonda.
Yok.
Sizin oraya gitme amacınız hani Murat'la barışma mıydı? Konu nereden?
Ben aradım, buraya gelecektim, geleceğimi biliyorlardı. Boşanma amaçlı. O da zaten yalvar yakar hepsini bir araya getirdim.
Yani sizi boşanmaya ikna etmek için mi görümceleriniz oraya geldi?
Aynen. Aynen aynen.